Yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Halil Zeynep'le ortak olmak istese de Songül tekrar bu ikilinin arasını bozacak. Çünkü Halil en son Zeynep'e yaptığı proje sayesinde ona bir para ödemek isteyecek. Fakat Zeynep bunu kabul etmeyecek ve yaptığı projeyi yerle bir edecek. Çünkü Halil'e hayallerinin satılık olmadığını söyleyecek. Ve Halil de bunu duyduktan sonra şimdilik elinden bir şey gelmeyecek. Fakat Zeynep en son projeyi darmadağın ettikten sonra Halil Zeynep'in parayla hiçbir ilgisi olmadığını anlayıp fikrini değiştirmek istese de sonradan Zeynep annesiyle ve kız kardeşi Merve ile konuştuktan sonra onların üzüldüğünü görünce tekrar Halil'le konuşup projesinin satılık olduğunu ona söyleyecek. Ve Halil bunu duyduktan sonra Zeynep'e karşı fikirleri hepsi değişecek. Çünkü para karşılığında projeyi sattığını öğrenince Zeynep'in paragöz olduğunu sanacak. Fakat sonradan bunu annesi ve kız kardeşi için yaptığını duyunca Zeynep'e haksızlık ettiğini anlayacak. Songül ise her defasında Halil'i Zeynep'e karşı kışkırtmaya devam edecek. Ve Halil de Zeynep'in kalbini kırdıkça Songül mutluluktan havalara uçacak. Fakat ileriki bölümlerde artık Halil Zeynep'in güzel kalbini gördükçe öfkesini bir kenara bırakıp artık Zeynep'le hayatına yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.